Strawberry TV. Korkulu minişten kaçma. Çıkıyorum anne, tamam mı? Tamam canım. Hemen çıkıyorum ben. Tamam ya, tamam, çık hadi. Çıktım işte. Sanki çok umurumdaydı ki. Neyse. Ne kokuyor burası? Allah Allah. Anne bir gelebilir misin? Gelirim gelirim kızım. Bekle biraz. Tamam. Üf. Geldim işte. Şimdi hadi bakalım, ne dedin bana? Bir şey kokuyor burası. Ay ne? Burada hiçbir şey kokmayacak. Burası bizim evimiz. Buraya herkes gelecek, tamam mı? Öyle olur mu öyle şey hiç? Aa! O ne öyle? Ne oldu? Ne gördün? Bir at. Hem de yaşıyordu. Hem de konuşuyordu. Bir de bana dedi ki benim ismim DJ Pontry. Aa, o DJ Pontry, onun hayranıyım. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? <laughs> DJ Pontry dediğim benim. Ne? Sen misin? İnanamıyorum, ne? Sen mi çıkartıyorsun o sesi? Ha, evet. Ben bir at değil miyim? Aa! İnanamıyorum, inanamıyorum. Sen misin o, sen misin o, sen misin o? Evet benim. Kim olabilirim başka? İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Sıkmayın beni lütfen. Araba istiyorum. Evime gitmek istiyorum. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ah, polis gelmiş. Teşekkürler. Hadi gel kızım. İkinci polisi getirin. Öf, ben gitmeyeceğim. Ben gitmeyeceğim. Ben gitmeyeceğim. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Bay bay. Ben gitmeyeceğim. Aa, gitmiş. İnanamıyorum. Bu bir hayalet olmalı. Bu bir iğrençlik olmalı. İnanamıyorum. Ne sandın kokuşmuş şey?
O ne? Video.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Sen kimsin? Ben ismini söylemeyeceğim.
Hayır çocuk. Çabuk gidelim. Nasıl gitmiş? Abone olmayı unutmayın. Ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Birinci bölümümüzün sonu. İkinci bölümünde abone olmayı unutmayın sakın. Strawberry kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.